Herkese merhaba. Benjamin Franklin'e göre bu dünyada ölüm, vergiler ve insan teknolojisinin ilerlemesi dışında hiçbir şey kesin değildir. İtiraf etmek gerekirse Franklin'in sözünde teknoloji kısmı geçmiyor ancak kabul etmeliyiz ki bu günümüzün gerçeklerinden biri. Yıllar geçtikçe telefon kameraları daha iyi bir hale geliyor. Dizüstü bilgisayarlar daha hızlı bir işlemciye ve daha fazla belleğe sahip oluyor. Arabalar daha güvenli ve daha verimli hale geliyor. Bir de her sene gelişen video oyunları var. Öte yandan belki de Franklin bu ünlü sözünde teknolojiden bahsetmemekte haklıdır. Çünkü teknolojinin her zaman bu kadar öngörülebilir bir şekilde ilerlemediği ortaya çıktı. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bu konunun derinlerine ineceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle bu iki resme bir göz atın. Bu uçaklardan biri 2018'de piyasaya sunulan son teknoloji bir makine. Diğeri ise 50'li yıllarda tasarlanmış ve ilk uçuşunu 1969'da yani Neil Armstrong'un Ay'a ulaşmasından 4 ay önce yapmıştır. Şimdi hangisinin eski hangisinin yeni olduğunu tahmin etmeye çalışın. Concorde muhtemelen şimdiye kadar yapılmış en ikonik uçaktır. Ancak bu iki uçağı daha önce hiç görmemiş olsaydınız hangisinin yarım asır daha yeni olduğunu düşünürdünüz? Cevap çok bariz görünüyor, öyle değil mi? Concorde'un alfa kanatları ve keskin sivri burnu inkar edilemez bir şekilde fütüristik bir tasarıma sahip. Ancak farklılıklar bundan ibaret değil. Airbus A330 neo saatte maksimum 1561 km hıza ve 12.633 metre seyir irtifasına sahiptir. Öte yandan kişisel bilgisayardan bile eski olan Concorde %50 daha yüksek irtifaya ve iki kattan fazla bir hıza sahipti. Örneğin bugün Londra'dan New York'a giden bir uçağa binecek olsaydınız yolculuk yaklaşık 8 saat sürerdi. Concorde ise bu mesafeyi 3 saatin altında tamamlayabilirdi. Bu yolculukların dünyanın eğriliğini görebilecekleri kadar yüksekten uçan ve hızıyla bir tabancadan çıkan 9 milimetrelik kurşundan daha hızlı ilerleyen bir uçaktı. Peki bu nasıl oluyor? Yani 60 yıllık bir uçak nasıl olur da çok daha yeni ve gelişmiş bir uçağı her konuda geçebilir? Ya da ne oldu da Concorde kötü bir ünle tanındı? Peki 60 yıl geçmiş olmasına rağmen neden Concorde kadar hızlı bir uçağa binemiyoruz? Bu hikayeyi biliyorsanız Concorde'un 2000 yılında Air France 4590 sefer sayılı uçuşunun kazasını ve ardından yaşanan güvenlik endişeleri nedeniyle uçağın kötü bir ünle gündeme geldiğini düşünebilirsiniz. Ancak bunun yaygın bir yanılgı olduğu ortaya çıktı. Bu felaketten önce Concorde, 30 yıllık hizmetinin tamamında tek bir ölümcül kaza bile yaşamadan tartışmasız tüm dünyadaki en güvenli uçak olarak kabul ediliyordu. Öyleyse problem güvenlik değildi. Peki o zaman sorun neydi?
Yapımından itibaren Concorde'un gelişimi tam bir sorunlar silsilesiydi. Fransa ve İngiltere arasındaki ortak girişimle bu uçak dünyanın imreneceği teknolojik bir harika olacaktı. Ancak sesin iki katı hızla uçabilen ticari bir uçak yaratmanın herkesin tahmin ettiğinden çok daha karmaşık olduğu ortaya çıktı. Yolda çok sayıda teknik engel vardı ve bunların aşılması gerekiyordu. Ayrıca iniş sırasında pilotun görüşünü iyileştirmek için Concorde'un kendine özgü sarkık burnunun geliştirilmesi ve bir uçakta şimdiye kadar kullanılan ilk karbon bazlı frenlerin oluşturulması gibi etkileyici mühendislikler gerekiyordu. Mühendislerin yüksek hızda manevra yapan uçağın çerçevesinden geçen aşırı güçlerle başa çıkmak için yüksek iniş hızlarının üstesinden gelmeleri gerekiyordu. Ve bu yüzden de çok sayıda yapısal yenilik yapılmalıydı. Bunların yanı sıra Concorde'un inanılmaz derecede hızlı uçtuğu gerçeği vardı. Öyle ki dış yüzey uçuş sırasında çerçevedeki havaya sürtünüyor ve önemli ölçüde ısınma oluşuyordu. Tipik sıcaklıkların -55 santigrat derece olduğu 18.288 metrede seyretmesine rağmen Concorde iniş yaptığında hala dokunulamayacak kadar sıcak oluyordu. Bunun üzerine uçağın içini ve dışını soğutmak için soğutucu olarak yerleşik yakıtın kullanılması da dahil olmak üzere yenilikçi çözümler geliştirildi. Sonuç olarak Concorde'u uçurmak için binlerce farklı zorluğun üstesinden gelinmesi gerekiyordu ve çok fazla paraya ihtiyaç vardı. Öyle ki Concorde nihayet uçmaya hazır hale geldiğinde tüm zamanların en pahalı projelerinden biri olarak tarihe geçti. Projenin 70 milyon sterline mal olması bekleniyordu. Ancak maliyet sonunda 2 milyarı aştı. Ancak harcanan onca paraya ve tüm bu teknik sorunlara rağmen Concorde'un sorunları daha yeni başlıyordu. Projenin ilk günlerinde halk bu yeni devrim niteliğindeki hava yolculuğu olasılığı konusunda inanılmaz derecede heyecanlıydı. Ancak insanlar Concorde'u ilk kez gördüklerinde ya da daha doğrusu duyduklarında heyecanları adeta dehşete dönüştü. Bu uçak şimdiye kadar yapılmış en gürültülü ticari uçaklardan biri olarak kabul edildi. Bu muazzam sesin kaynağı ise camları titretecek ve pistin yakınındaki araba alarmlarını tetikleyecek kadar güçlü olan 4 Rolls-Royce turbojet motorundan geliyordu. Büyük bir havaalanının yakınında yaşıyorsanız bu kesinlikle berbat bir durumdu ancak Concorde'un çıkardığı sesler arasında en korkunç olanı sonik patlamalardı. Muhtemelen bildiğiniz gibi bir nesne ses bariyerini aştığında bir sonik patlama üretir. Ancak muhtemelen terimin aslında oldukça yanıltıcı olduğunu bilmiyorsunuzdur. Bir sonik patlama bariyer kırıldığında yalnızca bir kez tetiklenen tek bir ses değildir. Uçak ses hızını aştığı sürece devam eden bir şok dalgasının yarattığı sürekli bir gürültüdür. Bu çok büyük bir fark gibi görünmese de aslında son derece önemli bir ayrımdır. Öyle ki bu ayrım, Concorde örneğinde binalarda küçük yapısal hasarlar veren ve hatta camları kırmaya yetecek kadar yüksek olabilen bir ses patlaması olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca bu ses uçuş yolunun 40 kilometre yakınındaki herkes tarafından duyulabiliyor.
Bu arada sonik patlamanın gök gürültüsüne çok benzediğini fark ettiyseniz bunun nedeni gök gürültüsünün de tam olarak bu kapsamda olmasıdır. Yıldırım çarptığında çevredeki hava hızla ısınır ve ses hızından daha hızlı yayılan bir şok dalgası meydana gelir ve bu da bir sonik patlama oluşturur. Pekala, sonuç olarak insanlar etrafta ilk kez bir Concorde gördüklerinde son derece korkmuş olmalılar. Öyle ki dünya çapında bu konu hakkında birçok protesto yapıldı ve çok geçmeden ülkeler hava sahalarını süpersonik seyahate kapatmayı tercih ettiler. Yine de Concorde hala kara üzerinde, ses altı hızlarda ve okyanus üzerinde süpersonik hızlarda uçabiliyordu. Ancak karadaki hız kısıtlamaları nedeniyle Concorde'un normal bir uçaktan daha hızlı uçabileceği potansiyel rotalar ciddi şekilde sınırlanmış oldu. Tüm bunlara rağmen Concorde 1960'larda 100'den fazla sipariş aldı. Ancak kısıtlamalar genişledikçe bu siparişler endişe verici bir oranda iptal edildi ve geriye yalnızca iki havayolu kaldı: Air France ve British Airways. Ve bu iki şirket tüm Concorde projesinin arkasındaki iki ülkenin ulusal havayolları olduğu için bu konuda fazla seçenekleri olmadığını varsayabiliriz. Sonunda 7'si Air France için, 7'si ise British Airways için olmak üzere sadece 14 Concorde hizmete başladı. Hava yolculuğu için devrim olması gereken bu uçak gerçekten de zor zamanlar geçiriyordu. Çoğu insan Concorde'un hiçbir zaman karlı olmadığını düşünüyor ancak aslında bu tam olarak doğru değil. Concorde 1976'daki lansmanından sonra gerçekten de birkaç yıl boyunca şirketleri zarara uğrattı. Bir noktada işler o kadar kötüye gitti ki tüm filo neredeyse hurdaya çıkacaktı. Ancak daha sonra BA'daki bazı zeki ekonomistler nasıl daha fazla para kazanılacağına dair radikal bir fikir keşfettiler. Şirketler bilet fiyatlarını 4 katına çıkardılar. 1990'ların sonlarında Concorde'da Londra'dan New York'a uçmak en ucuz alternatiften yaklaşık 30 kat daha pahalıydı ve bu uçuşlarda birinci sınıf bilet almak da maliyeti ikiye katlıyordu. Ancak tabii ki de bunu karşılayabilenler artışı pek umursamadılar. Concorde adeta bir yere uçmanın en çekici yoluydu. Bir düşünün, bir uçak bileti alıyorsunuz ve bir politikacının, önde gelen bir CEO'nun, bir Hollywood ünlüsünün veya gerçekten başarılı olan bir uyuşturucu satıcısının yanında oturma şansınız oluyor. 80'ler ve 90'lar boyunca Concorde, toplumda üst sınıf olarak görülen devlet başkanları, Papa ve Kraliçe 2. Elizabeth gibi insanlara hizmet veriyordu. Böylece 80'lerin ortalarında Concorde'un yarattığı marka hem Air France hem de BA'nın sağlam bir kar elde etmesine olanak sağladı ve Concorde sonraki 20 yılın büyük bir bölümünde süpersonik bir başarı olarak kabul edilmeye devam etti. Ancak ne yazık ki güzel zamanlar aniden sona ermek üzereydi.
2000 yılında 25 Temmuz'da Air France uçuşu 4590, New York'taki JFK International'a gitmek üzere Paris'teki Charles de Gaulle Havalimanı'ndan ayrıldı. Yolculuk yaklaşık 5833 kilometreydi ancak 8 kilometre ilerleyen uçak Paris'te bir otele çarptı. Hem otel hem de etrafı tamamen yok oldu ve uçaktaki 109 kişinin tamamı hayatını kaybetti. Bildiğiniz üzere yolcu uçağı kazaları nadiren yaşanır. Bu nedenle de gündem olmaları normaldir. Ancak gezegendeki en göze çarpan uçak böyle bir kaza yaptığında küresel bir sansasyon kaçınılmazdır. Olayın ardından Concorde filosunun tamamı hava sahasından uzaklaştırıldı ve bu kazanın nedenine yönelik bir soruşturma yürütüldü. Sonunda farklı bir uçaktan düşen bir metal şeridin kalkış sırasında Concorde'un lastiklerinden birini deldiği ve bunun sonucunda da büyük bir enkaz parçasının uçağın kanatlarından birinin alt tarafına çarpmasına neden olduğu keşfedildi. Çarpma bir yakıt sızıntısına neden oldu, yakıt ateşlendi ve sol motorların gücü kesildi ve bu da uçağı düşürdü. Aslında tek bir kazanın Concorde'u dünyanın en güvenli uçağından bir gecede en tehlikeli uçağına dönüştürmesi çok garipti. Öyle ki 2000 yılından önce Concorde tek bir ölümlü kaza olmadan 30 yılı aşkın bir süredir görevini yerine getiriyordu. Ancak kaza Concorde'un sonunu getirmedi. Araçların tekerleklerinde ve yakıt depolarında güvenlik iyileştirmeleri yapıldı ve Concorde kısa süre sonra tekrar göreve getirildi. Ancak kapalı kapılar ardında Concorde'un tabutuna son çivi çakılmak üzereydi. Bu noktada Concorde'un 30 yaşından büyük olduğunu, tamamen analog bir kokpite sahip olduğunu ve çok karmaşık ve eski sistemlere dayandığını unutmayın. Bu sistemler o kadar karmaşıktı ki uçuş için fazladan bir mürettebat üyesi ve iyi eğitimli bir uçuş mühendisi gerekiyordu. 2003 yılında o zamana kadar British Aircraft Corporation'la birlikte orijinal olarak Concorde'u üreten Fransız şirketi Aerospatiale'ı satın alan Airbus artık bu eski uçak için yedek parça üretmeyeceklerini açıkladı. Diğer bir deyişle Concorde havada kalacaksa baştan aşağı yeniden inşa edilmesi gerekecekti. Pekala, tüm bunlar Concorde'un neden tarihten silindiğini açıklıyor. Ancak neden bu uçağın yerini alacak başka bir süpersonik uçak üretilmedi? Her şeyden önce Concorde'un emekliye ayrılmasından bu yana geçen 20 küsür yıl içinde teknoloji çok yol kat etti ve bu nedenle fizik kurallarının sabitliği daha iyi anlaşıldı. Öncelikle sonik patlamayı durdurmaya çalışmak imkansızdı. NASA ve Lockheed Martin gibi kuruluşlar süpersonik uçakları test etme sürecindeyken gürültüyü ortadan kaldırmanın bir yolu olmadığını keşfettiler. Bu nedenle çoğu ülkede süpersonik seyahat hala yasaktır ve bu da olası üretimleri sınırlamaya devam etmektedir. Bu nedenle konu hakkında bir ticari teşvik mevcut değildir. Bir diğer sorunsa şudur. Bir uçağın hızı arttıkça sürtünme de artar. Aslında ses bariyeri terimi de buradan gelmiştir. Pilotlar 2. Dünya Savaşı sırasında jet motorlu uçaklara ilk kez eriştiklerinde yüksek hızlardaki aerodinamik sürtünmede o kadar çarpıcı bir artış yaşadılar ki adeta geçilemeyecek bir tür hız bariyerine ulaştıklarını düşündüler.
Öte yandan Chuck Yeager 14 Ekim 1947'de Bell X-1'in kokpitinde ses duvarını aşarak bunun yanlış olduğunu kanıtladı. Ancak yüksek hızda sürtünmenin etkisi bugün bile hala sorun teşkil etmektedir. Diğer şeylerin yanı sıra süpersonik hızlarda yapılan uçuşlar doğaya ciddi şekilde zarar verir. Yani bu hem bilet fiyatlarını yükseltir hem de küresel karbondioksit emisyonlarının %2,5'ini oluşturan bir sektörde çevresel bir endişe yaratır. Şöyle ki daha az verimlilik, yolcu başına daha fazla yakıt tüketimi anlamına gelir. Peki sizce süpersonik uçuş buna değer mi? Aslında Concorde, internet yaygınlaşana kadar işlevsel bir araç olarak görülmeye devam etti. Yani 1980'lerde önemli bir iş adamı olsaydınız, Atlantik'i 8 yerine 3 saatte geçmek sizin için çok önemli olurdu. Concorde'la uçarak kazandığınız zaman sizi 2 milyon dolarlık bir anlaşmaya daha çabuk ulaştırabilirdi. Ancak internet sayesinde bugünlerde aynı iş insanları sanal ofislerle bağlantılarını hiç kesmeden normal bir uçağın lüks birinci sınıf kabininde Atlantik'i geçebilirler. Öte yandan Concorde'un içi pek de gösterişli ve lüks değildi çünkü araçta fazladan boşluk yoktu. Hiper aerodinamik bir profile duyulan ihtiyaç iç boyutları sıkı bir şekilde sınırlıyordu. Çok fazla iş insanı tanıdığımızı söyleyemeyiz ancak eminiz pek çoğu Concorde'da dar bir alanda süpersonik bir yolculuk yaşamaktansa bir Emirates uçağında 8 saat boyunca first class bir uçuş geçirmeyi tercih edecektir. Tüm bunlara rağmen günümüzde sesten hızlı uçuşları tekrardan canlandırmaya dair planlar var. Boom Teknoloji gibi birkaç farklı şirket çeşitli yeni teknolojilerle uçağın ana sistemindeki birçok sorunun üstesinden gelmek için çalışıyor. Bir diğer yandan American Airlines'ın kısa bir süre önce süpersonik uçaklar için bir bütçe ayırdığı söylendi. Ancak bu çalışmaların gerçekten bir şeye ulaşıp ulaşmayacağını yalnızca zaman gösterecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.